Değerli izleyenler, İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde yürürken başını şöyle havaya kaldırıp gökyüzüne bakanlar bugün rengarenk balonlar gördüler. Nedeni kanserle mücadelede halkı bilinçlendirmek için düzenlenen bir etkinlikti. Öyle ki katılanlar arasında kanseri yenenler de vardı.
Kanserle mücadele için yüzlerce balon patlattılar, hem eğlendiler hem de çağın hastalığıyla ilgili bilinçlendiler. İstiklal Caddesi'ndeki kanser balonunu patlatıyoruz etkinliği İstanbul Halk Sağlığı Müdürlüğü tarafından düzenlendi. Yüzlerce rengarenk balon asıldı havaya. Her birinin üzerinde kanserden korunmaya ve erken teşhise yönelik mesajlar yazılıydı.
Balonun üzerinde ne yazıyor efendim, okudunuz mu?
Ne yazıyor? Bilinçli ol, kanser balonunu patlat. Sağlıklı beslen, kanserden koru.
Çok yakınımızda artık. Çok ücretsiz temel sağlık hizmetleri kapsamında 30 yaşta kadınlarda rahim ağzı kanseri, 40 yaşta meme, 50 yaşta bağırsak kanserlerinin erken tanısı için ücretsiz olarak bütün aile hekimleri, KETEM'ler ve her ilçede İstanbul'da Anadolu Çocuk Sağlığı Merkezleri var. Oralarda bunların tahlilleri en son yöntemlerle kusursuz bir şekilde yapılıyor.
Kanserle mücadele eden ve kanseri yenen kadınlar da oradaydı.
Tedavim yeni bitti. 5 ay oluyor tedavim biteli. Meme kanseri geçirdim. Böyle etkinlikler, farkındalıklar çok önemli. Çünkü bugün bir saat, yarın bir hayat kurtarır. Umarım ben de 20 seneyi görürüm kansersiz.
Teşhiste geç kaldım. Tedavim 2 senedir sürüyor. Herkese diyorum ki aman erken teşhis. Her anlamda farklı bir olay.
Meme kanseriyiz ama umurumuz değil. Canı cehenneme.
Ve o an geldi. Gökten balon yağmuru başladı.
2, 1, 1, balonlar!
Yüzlerce kişi kanserle mücadele, erken teşhis ve kanser taramalarının önemine dikkat çekmek için rengarenk balonları var güçleriyle patlattılar.
Değerli izleyenler, ilk çıktı.